Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte George atlıyoruz. George bir temizliği yapacağız. Güzel de 4 kişi var galiba. Aynen, çok iyi. Temizlersek direkt fırraş atıp güzel bir kere çıkartıp güzel bir tane video olacak. İnşallah. Şöyle güzel bir tane pompalı var ya.
Hoş buldum.
Hoş geldin Naruto.
Hoş buldum Sasuke abi.
Bekle ya bak adam geldi diye silah vermiyor. Oy yedi. Ya Allah'ım, niye böyle bir şansım var benim? Abi silah.
Önümde adam.
Silah bulup hemen rushlayacağım arkadaşlar.
Gel ya pompalı araçlayayım.
Hadi be. Birbirlerini öldürecekler yoksa. Kilimiz olmadı. Ay yapma ya. Ha.
Aa beleş gel.
Lan koş.
Lan 3 kişiler.
Şu an zaten dörtlerde çatışıyorlar. Gel lan buraya.
Helal lan sana.
Hadi bakayım. Uy, şarj şeyi var. Çok iyi arkadaşlar.
Direkt al.
Hallettik bunları. Ya adam gelmezse yemin ederim silah çıkar ha. Bak yemin ediyorum. Hep öyle oluyor çünkü. Bir kere de doğru düzgün. Ya bu ne böyle ya? Böyle yok. Hallettik şu botçuğu da. Lootlayıp hemen gidelim. Let's go. Ha?
Aha.
Lan dur. Nerede bu? Çatıda mı?
Çatıda evet.
Tamam, çok iyi.
Sasuke ben oyalayacağım seni, çek.
Oyala oyala. Hayır.
Gördün mü?
Kaçamadım. Bana sıkıyordu adam. Bak şöyle yatmış balkondan bekliyor beni. Var ya akıllı.
Aa Sasuke.
Nerede? Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Oyna. Git git, halledeceğim ben. Hasar bugu var botta ya. Lan ne oluyor bana? Allah Allah, niye ölmüyorsun sen?
Lan.
Açıkta adamlar ha.
Gel vur gel.
Vuracağım vuracağım.
Oğlum çok açık. 3 kişi. Sasuke bir.
Hayır ya. Tamam buz at buz at buz at buz at.
Aşağıdan bas istersen.
Basacağım basacağım.
Gel.
Bir saniye. Tamam, arkadaşına koşuyor. Bugün bana ne olmuş ya? Arkadaşlar ilk maçım olduğu için biraz spreylerim kötü.
Sasuke bak. İki kişi önünde var ha. Önünde iki kişi var.
Tamam. Mermim çok az.
Attım.
Tam dur dur. Hadi lan köyünüze.
Helal.
Ama iyi oynadılar, helal. Ya ben biraz sıkıntılı oynadım ya. Çok kötü oynadım. Hem de yani çok. Hı. Lan. Dedik Red Zone'dan korkuyoruz. Burada bir duralım. <laughs> Buradan bize ekmek çıktı Naruto. Git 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 git. Ama galiba spam aynı. Ha var. Lan bu evde de adam var.
Ay. Tamam sürüyor gidiyorlar.
Bak bak bu evde de adam var.
Sasuke hızlı alman lazım, hızlı.
Ha bırak.
Başkaları.
Sen nereden çıktın? Ha iki takım varmış lan burada.
Lan 3 takım geldi, 3 takım. Sasuke acıyım mı?
Fazla acım aynen. Lan oha.
Lan!
Öbür bak onlar öldürdü onu. Oğlum ne oluyor? M4 mermisi lazım.
Al al lootla hızlı. Şu evde.
Tamam. Patlayın lan. Lan Victor'du bu ya. <laughs> Ya şu Victor'lara yani hem sevmiyorum hem de böyle üzülüyorum.
Tatlılar tatlılar.
Tatlı tatlı aynen. Bak şöyle arkadaşlar bak düşünün. Geliyorsun buraya şurada şöyle bekliyor. Hey Victor.
<laughs>
Ay, çok iyiydi arkadaşlar burası da.
Çok çok değiş.
Ha adam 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 adam.
Bir mermi de aldım. Bir mermi.
Hadi lan oradan.
Yemin ederim bir mermi.
Oğlum o kadar sıktığını yemin etme lan.
Lan işte yani bir mermi vurdum ona. Let's go, let's go. Burada lan.
Lan araç geldi, araç köprüye gidiyor. Vurayım mı?
Kaçtı gitti bu.
Sasuke vurayım mı diğerleri almasın?
Bekle bekle. Gitti bu.
Oy!
Yemin et.
Oha! O Allah çarpsın yok.
Video var mıydı? Araç geliyor. Bu da gitti.
Oha!
Ne oha, hayatında ilk defa mı vuruyorsun?
Oğlum çok pis gidiyordu.
Her zaman vurduğum şekildeki gibi vuruyorsun sen de ha. Orada arkadaşlar var mı onun?
Aa. Yok direkt öldü de çok iyi vurdum. Bak gördüm adamı. Yemin ederim yedi. Bak nasıl Victor.
Tamam halledeceğim. Tepeye alacağım.
Tamam.
Ve adamları halledeceğiz. Bu kadar kolay işte. Neredeler?
Orada mı? Ha yatıyor yatıyor.
Galiba. Nerede?
Lan önünde.
Allah belanı versin. Ay ben de dedim ne oldu? Yemin ederim hile sandım. Allah çarpsın. Buradaydık. Nereye kaçmış olabilir ki? İşte yok. Ha gördün mü? Bak pusucuya bak sen.
Hani?
Bekle araçla basacağım.
Ana.
Bay bay. Ya kalkmadı bile. Sıkmadı bile. Ay. I got the place. Lan. VSS ile sıkıyor. Lan sen Şafak abi misin?
Şu çatıya girme işte Sasuke.
Hı?
İçeride var ya içeride.
Yok orada değil, çatıda.
Gördün mü?
Burada bir kontrol edelim burayı. Aha. Yemin ederim burada. Kime sıkıyordu? Bir de o var. Kanka bak Groza'sı var bir de. Bir tarafa sağ mı?
Sağ aynı sağ.
Nerede?
Bak şurada bir yerdeydiler. Aynı şurada şurada. Şurada Sasuke.
Ha orada mı? Bekle. Aldım. Uy. Çok iyi aldım, çok iyi. Nerede?
Şurada.
Bekle sıkma sen, sıkma.
Helal.
Baydım oyna. Kanka zıpladın ama kusura bakma, yapacak bir şey yok.
Bunun arkadaşı da vardı. Neredesin kanka? Burada. Önümde. Son kişi nerede? Tamam. Bir AUG spreyi atmak istiyorum.
Tamam, ben AVM ile oynayacağım.
Orada mı, garanti mi?
Bilmiyorum.
Ha. Baba görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de diyorum Naruto sen işaret yapma.
Niye?
Bak nasıl işaretler yapıyorsun.
Nasıl yapıyorum onu?
Nerede Allah aşkına lan ölme ya. Şaka yapıyorum, win win. 31 kill için win mi salacağız lan? Neredesin lan son kişi? Bırak bırak bırak. Bekle bekle, öldürme öldürme öldürme. Çok vurdum, öldürme. Heh.
Tamam vurmuyorum. Bitirme lan.
İnşallah seni tavalar.
Ha, bitiriyor. Sasuke. Lan vur lan.
Bitir bitir bitir.
Lan vur, bitirecek.
Ha.
Mermi değişti. Ya oğlum nasıl ya şey yapıyor ya.
Lan niye bir tane bastın? Ben de öldürse ne yaparsın Naruto bana?
Dalsana.
Korkuyorum.
Helal.
<laughs> Ellerinize sağlık kanka, tüm maça söylüyorum. Ama iyi maçtı. Güzeldi arkadaşlar.
Aynen, çok iyi maçtı.
Naruto'nun da kanalı yorumlarda, açıklama her yerde var Naruto'nun da kanalı. Ona da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Güzel bir kilimiz de var. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.